Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir ETS videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün 10 numara bir DAF'la karşınızdayım. Hemen şöyle aracı gösterecek olursak görmüş olduğunuz gibi bu şekilde güzel bir araç var. İçeride de <laughs> görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar var. Onlarla beraber bugün yolculuk yapacağım. Onların kim olduğunu, orada ne işleri olduklarını falan hepsini açıklayacağım abi. Öncelikle bir aracı gösterelim. Görüyorsunuz şöyle güzel egzoz koydum. Bir tane de diğer tarafa koydum abi. Bir tane de burada var. 10 numara bir DAF oldu gerçekten. Tabi sürekli DAF almadığım için bir değişiklik olsun dedim. Şöyle ışıklandırma sistemi de bu şekilde. Şöyle şunu kapatalım. Şimdi bu arkadaşlarım burada ne işi var? Görüyorsunuz ikisi de benimle beraber bugün İstanbul'a geliyor. Peki bunlar nasıl geldi buraya? Açıklama kısmında vereceğim moddan gidip iç kabin modunu indirebilirsiniz. İç kabin modunu indirdiğinizde bu tarz şeyler koyabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Türk bayrağı koyabiliyoruz. İşte diğer tarafta olan şeyler var. Böyle DAF'ın kendi araçları falan var. Ya da işte Iveco falan, ne indirirseniz, ne isterseniz çok şey var. Gerçekten hani sayamayacağım kadar çok şey var. Her detaylı şey düşünülmüş. Müthiş bir iç kabin modu. Ben normalde iç kabin modu falan kullanmıyorum. Sadece oyunun kendi DLC'leri var. Biliyorsunuz. Fakat bugün bu modu kullandım. Muhammed bana önerdi. Dedi böyle böyle bir şey var abi, bakar mısın? Baktım 10 numara 5 yıldız, yani gerçekten bir mod. Görüyorsunuz. Bunun adı Arif. Bunun adı Ozan. Bak bu bilgisayardan başını kaldırmıyor. Sürekli bilgisayar, sürekli oyun oynuyor. Bu bana bugün yardımcı olacak abi. Anlayacağınız arkadaşlar bugün benimle beraber gelecek. Şöyle işaret de koyalım. O zaman yolumuza çıkalım abi. El frenimi çektim. Yola çıkmaya hazırım. Dediğim gibi müthiş ve şahane bir mod. Gerçekten çok beğendim ben. Steam Atölye'den hemen indirebilirsiniz yani. Hani öyle bir sayfa linki falan vermeyeceğim. Direkt Steam Atölye'de indirme linkini vereceğim. Orada bir kere de gidip rahatlıkla indirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şöyle kenara falan koymak için değişik değişik karakterler var. Hani hep tek bunlar yok. Değişik değişik karakterler var. Değişik değişik şeyler var yani. Bayağı bir seçenek var. İstediğinizi korsunuz abi. Oyununuzu oynarsınız. Ben en çok zaten şu Türk bayrağını sevdim. Onu oraya koymak çok hoşuma gitti benim. Çünkü istiyorum öyle şeyler. Fazla mod bulamıyordum fakat. Ama bu bayağı iyi denk geldi.
Oğlum kaldır başını, ışığa bak ışığa. Sen nasıl muavinsin ya? Bunları bir de muavinliğe aldım ben ya. Ne yanıyor lan? Yeşil yanmış. Bak söylemiyor. Ne yapayım abi, söylemiyor adam. Bilgisayara dalmış. Tablete her neyse. Tablet mi bilgisayar mı lan o? Ha, bilgisayarmış lan. Dizüstü. Dizüstü bilgisayardan ETS 2 oynuyor. Lan zaten ETS'nin içindesin şu anda. <laughs> Kendine gel. <laughs> Kendini kaybetti arkadaş. Ana menüde 2 saattir öyle bekliyor. Bakalım ne yapacak. <laughs> Yani efsane bir mod. Bunu da göstermek istedim. Tabii ki değişik şeyleri de çekerim. Hani değişik malzemeleri falan kullanabilirim. Şurada tırların olduğu yerde falan filan. Öneriyorum yani. Ben biliyorsunuz hani bir modu önermişsem abi o modu beğenmişimdir gerçekten. DLC'ler paralı abi. Herkes DLC alamıyor. Oğlum bugün ne trafik var lan burada? Ha, şurada yol çalışması var. Arkadaşların da muhabbetine doyum olmuyor zaten. Biri sadece yolu izliyor, diğeri bilgisayara dalmış. Yani bunlarla yolculuk olmaz. Bunlardan muavin olmaz. Bunlar normalde muhabbet etmesi lazım. Oğlum o kadar uzun yolda canımız sıkılır diyorum, yok. <laughs> Sizler de düşüncelerinizi tabii ki belirtebilirsiniz. Ya şimdi geçeceğim de korkuyorum bir anda aniden sağa dönecekler diye. Kantara gireriz, sorun yok. Bu ilerleyen dönemlerde belki bir çekiliş yapabilirim arkadaşlar. Şöyle duralım abi. Aracın önüne dönelim şöyle.
İyi yolculuklar. Yapacağım bu çekilişte büyük ihtimalle bir tane ETS falan hediye edeceğim. Öyle düşünüyorum en azından. Bir ETS ya da herhangi bir güzel oyun Steam'den ya da direkt Steam'den belli bir cüzdan kodu hediye edebilirim sizlere. Ama çekiliş konusunda şu anlık bir düşüncem yok. Sadece hani yapmayı düşünüyorum ama nasıl olur, ne zaman olur falan o konuda bir düşüncem yok. Ama aklımda bir tane çekiliş var. Onun da zaten detaylar zamanı geldiğinde hepinize açıklayacağım. Hem Umser TV'de hem burada. Bir kardeşime ya da bir abime, artık kim kazanırsa güzel bir ETS hediye etmek isterim tabii ki. Oynadıkça beni hatırlarsınız. <laughs> Görüyorsunuz değil mi DAF'ın frenini? <laughs> Ya büyük ihtimalle çekilişten fazla bir şey istemem öyle. Yani onu yapın bunu yapın falan filan diye istemem. Sadece YouTube'la alakalı şeyler isterim. Hani kanala abone olun, alta yorum yapın gibisinden. Yoksa öyle Instagram'ı takip edin, onu takip edin, bunu takip edin değil. Bu tarz çekilişlerin gelmesi için de arkadaşlar sizin kanalda biraz destek vermeniz gerekiyor. Hani videoyu izleyip abone olmayanların sayısı da çok. Sol tarafta doldu ha.
V12 TV'ye de yavaş yavaş video atmaya başladım. Uzun bir süredir video atmıyordum. Şu anda iki tane video var hala hazırda. Onları düzenleyeceğim ve onları atacağım. Bir tanesi bu zaten. Diğeri de editlenmeyi bekliyor. İkisini bununla beraber editleyeceğim abi. Sonra kanala atarım. Hadi belli bir süre zarfında sizler de izlersiniz. Artık V12 TV'ye de biraz ağırlık vermeyi düşünüyorum. Yani şu anda kanala yeni gelenler için söylüyorum. Diğer mobil oyunları falan oynamayı ya da izlemeyi falan seviyorsanız, ya da sadece mobil oyun da değil, diğer oyunlar hani aklınıza ne gelirse bilgisayar oyunları falan da olur. Onlar için de ayrıyeten Umser TV kanalım açıklama kısmında mevcut. Kanala gidip göz atabilirsiniz. Hani gidin abone olun demiyorum direkt. Hani gidin bakın, beğenirseniz zaten abone olursunuz. Beğeneceğinizi de düşünüyorum. Güzel içerikler mevcut. Kantara uğrayayım mı lan? Hadi şimdi uğrayayım. Çarpmayalım da orayı. Video biraz daha boş görünüyor. Biliyorum, farkındayım. Hani öyle ekran falan biraz boş görünüyor. Sadece oyunun ekranı var. Fakat ileride umarım hani bir direksiyon seti falan alırsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani şu anda kanal büyük değil abi. Hani ona bağlı. Yani kanal büyüse alırım. Benim için sorun yok. Ama aldıktan sonra ben öyle sürekli sabah akşam, normalde hani sabah akşam ETS oynayacak biri değilim. Onu da söyleyeyim. Sizler için oynuyorum yani. Hani bir bakmışsınız video falan da izlenmemiş abi. Boşa almış olurum. Ama baktım hani kanalın durumu iyi, iyi gidiyor. Hani izleniyor, seviliyor. O zaman niye olmasın?
Şuradan direkt gireceğim. Videoyu orada bitireceğim abi. Bugünkü videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalda beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz tabii ki gerçekten. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.